Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta BIST 100 %2,4 değer kaybederek 10.891 seviyesine geriledi. Endeksin 2024 performansı %45,8, 12 aylık getirisi ise %58,9 oldu. Küresel hisse senedi piyasaları karışık bir haftayı geride bıraktı. İngiltere ve Almanya borsaları yükselirken Japonya başta olmak üzere diğerlerinde %6'ya varan düşüşler kaydedildi. Küresel emtia piyasalarında da düşüş trendi devam etti. Ham petrol ve gümüşte sırasıyla %3,7 ve %4,4 oranında kayıplar yaşandı. Tarımsal emtialarda da kakao ve mısır yükselirken pamuk ve buğday başta olmak üzere diğerlerinde %3,8'e varan düşüşler yaşandı. Bloomberg Tarım Endeksi ise %0,9 geriledi. Türkiye kredi temerrüt takası 260 baz puan seviyelerinin altında seyrederken 5 yıllık Eurobond'un faizi %6,84 oldu. Emeklilik fonları tarafından geçen hafta en fazla İş Portföy Altın Katılım Borsa Yatırım Fonu, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Tüpraş alınıp, İş Bankası C, Mavi, Ziraat Portföy BIST 30 Endeksi Hisse Senedi Yoğun Borsa Yatırım Fonu satıldı. Ata Portföy yatırım fonları arasında ise haftalık bazda en yüksek getiriyi %1,14 ile Ata Portföy Havacılık ve Savunma Teknolojileri Değişken Fon, JET sağladı. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta dileriz.